Sekizinci sorumuzu çözelim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. İşlemimizde parantez, üslü ifade ve çarpım durumu var. Ee, arkadaşlar işlem önceliği parantez içinden başlar. Parantez içerisinde üslü sayılarımız varsa öncelikle üslü sayıları açmamız gerekiyor. iki üzeri üç, üç tane ikiyi yan yana çarp diyor. Ve iki üzeri üç sekize eşittir. üç üzeri iki, iki tane üçü yan yana çarp diyor. üç üzeri iki dokuza eşittir. Diğer üslü sayımızı da açabiliriz. beş üzeri iki, iki tane beşi yan yana çarp diyor ve beş üzeri iki de yirmi beşe eşittir. Şimdi eşitliğimizi tekrar yazarsak iki üzeri üç yerine sekiz eksi, pardon artı, üç üzeri iki yerine dokuz yazıyoruz çarpı dört eksi beş üzeri iki yerine de yirmi beş yazabiliriz. Şimdi öncelik parantez içinden başlayacak. sekiz ile dokuzu topladığımızda on yedi çarpı dört eksi yirmi beş. Şimdi arkadaşlar çarpma ve çıkarma işlemi varsa öncelik çarpmaya aittir. on yedi ile dördü çarptığımızda altmış sekiz eksi yirmi beş diyoruz. altmış sekizden yirmi beşi çıkartırsak cevabı kırk üç C seçeneği olarak bulabiliriz.